Merhaba, ismim Gülden İREVÜL. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak görev yapıyorum. Şimdi ebeveynler, yani anne babalar çoğunlukla çocuklarıyla çok sık iletişim kurduklarını, onları çok dikkatli bir şekilde dinlediklerini söylerler. Biz de konuşmalarda şuna şahit oluruz. Hakikaten bir konuşma ortamı gerçekleşmiştir. Fakat detaylara indiğimiz zaman şunu yakalıyoruz maalesef ki. Çocuk bir söze başladığı zaman anne babalar hemen onun sözünü kesiyor. Mesela çocuk diyor ki okula gitmek istemiyorum. Anne baba diyor ki hemen kaygılanmış bir şekilde okula gitmezsen derslerini dinleyemezsin. Derslerini dinleyemezsen sınavlarını geçemezsin. Sınavlarını geçemezsen başarısız olursun. Başarısız olursan ileride iyi bir meslek seçemezsin gibi. Yani bunu sürekli bir üst kademeye çıkarak kaygı seviyesini arttırıyorlar. Aslında bu sağlıklı bir iletişim olmuyor. Yani çocukla konuşup iletişim kurarak aslında iyi bir şey yaptıklarını düşünüyorlar. Fakat çocuğun kaygı seviyesi daha çok artmış oluyor. Aslında bu da duygusal istismar çeşitlerinden bir tanesi. Çocuktan fazla beklenti içerisine girmek. Yani onun her şeyi çok iyi bir şekilde, mükemmel bir şekilde, hiç sızlanmadan, olabildiğince açık ve net bir şekilde yapmasını beklemek. Çocuk da bu kaygıyı fark ettiği zaman işte ama ben bu kadar başarılı olamam ki diye düşünüyor. Ama ben ileride işte iyi bir mesleğe sahip olamayabilirim, bu yeteneklere sahip miyim acaba diye kaygılanıyor ve böylelikle de iletişim problemi ortaya çıkıyor. Bir diğeri de dinlenmeyen çocuk, sözü kesilen çocuk kendini önemsenmemiş hissedebiliyor. İşte annem babam beni yeteri kadar iyi dinlemiyorlar, beni anlamak istemiyorlar, benim fikirlerime, düşüncelerime önem vermiyorlar diye düşünebiliyor. Bu okul öncesi dönemde de karşılaştığımız bir problem ama özellikle ergenlik döneminde bu iletişimdeki bu engel çocukta savunucu bir iletişim oluşmasına sebep olabiliyor ve ya iletişimi sonlandırabiliyor çocuk ya da annesinin babasının sözünü keserek bir üst kademeye çıkarak uygunsuz iletişimi daha da uygunsuz bir şekilde devam ettirebiliyor maalesef. Şimdi çocuğun olumsuz duygu ve davranışları ortaya çıkabilir. Her dönemde karşılaşabiliriz. Çünkü çocuklar uygun davranmayı, doğru davranmayı yanlış yaparak öğrenirler ve çevrelerini gözlemleyerek öğrenirler. Yani tecrübe kazanarak yanlış yaparlar, meraklıdırlar, soru sorarlar, her zaman uygun olan şeyi ya da herkes için iyiye ulaştıran şeyi seçemeyebilirler çocuk oldukları için yanlış kararlar verebilirler. Anneler, babalar böyle durumlar karşısında heyecana kapılarak hemen iletişime müdahale ederlerse eğer ki işte dediğim gibi olumsuz iletişim modelleri karşımıza çıkmış olur. Bir de sen dili engelleri kullanılabilir olumsuz iletişimde. Çocuk böyle davrandığı zaman anne babalar şuna yönelirler bu sefer. Davranışa yönelik değil, kişiliğe yönelik dönütte bulunurlar. Mesela işte Odan çok dağınık, neden toplamıyorsun yerine ne kadar dağınık bir çocuksun derler. Yani sen dağınık çocuksun, problemli olan sensin iletişim diline geçerler. Böyle bir problem durumunda çocuk bu etiketlemeleri belli bir süre sonra içselleştirir ve buna uygun davranmaya başlar. Öncelikle güveni sarsılır, kendisini kötü hisseder. Bir sonraki adım olarak kendine inancı kaybolur. Ben zaten dağınık bir çocuğum. Ben hiçbir zaman yeteri kadar iyi bir şekilde odamı toplayamayacağım inancına bürünen çocuk maalesef bu konuda çaba sarf etmeyi bırakır. Başka karşımıza neler çıkar? Bir diğer tepki olarak öfkelenebilir çocuk ve savunma geliştirebilir kendisine. İşte annesi babası gibi davranarak siz de şöylesiniz diye cevap verebilir. İşte siz de çok uygunsuz davranıyorsunuz. Siz de işte atıyorum çöpü zamanında dışarı çıkarmıyorsunuz. Siz de şunu yapıyorsunuz gibi. Bu da iletişimi olumsuz bir hale dönüştürür. Bir de örnek verecek olursak bazı zamanlarda ebeveynler kullandıkları yanlış iletişim modellerinde hiç bilmedikleri, sonucunu hiç tahmin edemedikleri şekilde çocuklarını incitmiş oluyorlar. Nasıl? Mesela çok iyi niyetle, işte kardeşi olmuş bir çocuğun, çok iyi niyetle diyor ki işte kardeşinle daha çok vakit geçirmelisin. Kardeşinle oyuncaklarını paylaşman gerek. Neden kardeşine bu şekilde davranıyorsun? Şimdi bu aslında çözüm ve öneri getirmek gibi görünse bile, hani şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın, çocukta yetersizlik duygusu oluşuyor. Ben bunu düşünemedim, ben bunu fark edemedim, benim annem bunu fark etti. Demek ki ben böyle davranamayan bir çocuğum. Yine yetersizlik duygusuna sebep oluyor. Demek ki ben bunu yapamadığım için yetersiz bir çocuğum. Ve şöyle düşünceler de akabinde gelişebiliyor. Ben annem babam için yetersiz bir çocuğum. Ben iyi bir abla veya abi modeli değilim. Benim şu anda ne hissettiğim anneme babama hiçbir şey ifade etmiyor. Önemli olan pozisyondaki kişi şu anda yaşından dolayı, gelişim seviyesinden dolayı kardeşim ve ben de bir çocuğum ama ben ikinci plandayım. Böyle algılamasına sebep olabiliyor. Bu yüzden bu konular anne babaların aslında iletişim engellerini kullanmalarının birçok sebebi var. Kendi bireysel farklılıklarından kaynaklanabilir ya da kendi yaşantı çeşitlerinden kaynaklanabilir. Yani çok zor bir hayatları olabilir, çok yoğun bir hayatları olabilir. Bu sebeple bazı anne babaların vakitleri çok sınırlıdır. Bu yüzden çocuklarının sorunlarını dinlemek için yeteri kadar vakit ayıramazlar. Ayırmış olsalar bile çocuklarının sözünü kesip çocuklarının cümlelerini tamamlarlar ve hemen probleme çözüm ve öneri getirme yoluna giderler. İşte şöyle yapmalısın, burada böyle yapmalısın, bu şekilde yaparsan ancak bunu çözüme kavuşturabiliriz gibi.
Bu iletişim engelleri neleri doğurur? Çocuk sürekli dışarıdan denetimli bir şekilde problemi çözmeye alışır. Yani ben problemimi söylerken annem hemen bana çözüm ve öneri getiriyor. Hiç problemi düşünmekle vakit kaybetmemeliyim. Nasıl olsa annem bana en iyisini söyler. Ve bazı ebeveynler, veliler mükemmelliyetçi yapılarından dolayı çocuklarının hatalarını kabul edemezler. Böyle de bir engel durumuyla karşılaşırız biz, iletişim engeli durumuyla. Onlar da çocuklarının hatalı davranışlarını bir eksiklik, bir noksanlık olarak görürler ve hemen onu düzeltme çabasına girişirler. Benim çocuğum mükemmel olmalı, benim çocuğum böyle hatalar yapmamalı. Mesela benim çocuğum sınıftaki en başarılı çocuk olmalı, en düzgün davranan çocuk olmalı diye. Maalesef iyi niyetli olsalar bile baskı ve otoriteyle istenmedik iletişim engeli durumu oluşturabilirler ve çocuk üzerinde fazla baskı yine bir davranış problemine sebep olabilir. Ebeveynler, burada çok basit bir yöntem var aslında. Sen dili yerine ben dili kullanmalıdır. Yani bunu nasıl açıklayacağız? Sen çok dağınık bir çocuksun. Sen dağınık bir çocuksun. Bu sen dili. Sen, sın, sin, sun. Yani aslında böyle de bir ipucu var. Bu hecelerle biten kelimeler, dönütler genelde sen diline hitap ediyor. Bunu değiştirmek lazım. İşte odası dağınıksa odaya dikkat çekilebilir. Şu anda odanın dağınık olduğunu görüyorum ya da tabağındaki yemeğin bitmemiş olduğunu görüyorum gibi sen dilinden öncelikle uzaklaşmaları gerek. Ben dili nedir? Ben dilinin aslında bir formülü var. 3D kuralından oluşur. Bir tanesi bu, bir tane de yapılan eylemin, davranışın gözlenebilir olmasıdır. Davranıştır. İkinci de duygu durumudur ve düşünceyi oluşturur. Yani sen şöyle davrandığından dolayı ben şunu düşünüyorum ve sonrasında duyguyu ekliyoruz ve şunu hissediyorum. Mesela yemeğini bitirmediğin zamanlarda, orada gözlemlediğimiz davranış yemeğin bitmemiş olması. Yemeğini bitirmediğin zamanlarda sağlıklı beslenemeyeceğini düşünüyorum ve üzülüyorum şeklinde davranışı, düşünceyi ve duyguyu birleştiren cümleler kurmaları iletişimi çok basit, çok anlaşılır ve çocuğa yönelik çok iyi şekilde sonuçlandırılabilecek iyi bir dile dönüştürür. Ben dili kullanmak ebeveyni öncelikle rahatlatır. Çünkü ebeveyn artık doğru iletişim kurduğunu bildiği için vicdanı rahat olur. Ve çocuğa doğru, düzgün ve anlaşılır bir mesaj içeren bir dil kullandığından ötürü çocuk onu anladığı için istendik davranış daha kolay ortaya çıkar. Böyle faydaları var ebeveynlere. Aynı zamanda çocuk uygun bir dille mesaj aldığı için savunma mekanizması devreye girmeyecektir. Bu da istenmedik davranışın ortaya çıkmasını engeller. Yani ebeveynin vermiş olduğu mesajı çok iyi anlayan, Yorumlayan çocuk istendik davranışı çabuk oluşturur ve hem aralarındaki anlaşmazlık, çatışmazlık ortaya çıkmamış olur hem de uygun iletişim dilini kullanarak problemi çok çabuk bir şekilde çözmüş olurlar. Çocuğa sağladığı faydalar da var. Çocuk da kendini daha kabul edilebilir hisseder. Yani annem bana şöylesin demiyor, durum böyle diyor ve ben bu şekilde etkileniyorum diyor. Yani kendini bana ifade ediyor bir şekilde, beni önemsiyor ve benim şu davranışımı değiştirmeye çalışıyor. Çünkü bu davranışım onu şu şekilde rahatsız ediyor. Bunun tanımını yapan, bunu anlamlandıran çocuk ebeveynine karşı güven hisseder, sevildiğini hisseder, onaylandığını hisseder ve aralarında hem iyi bir iletişim dili süreci devam eder hem de iyi bir ilişki oluştuğu için çocuk sosyal ortamlarda da kendini daha rahat ifade eden, daha az öfkelenen, daha sakin ve çevresiyle, akranlarıyla ilişki kurarken de kendini model aldığı ebeveynlerini kopyalayarak uygun şekilde öfkelerini dahi istenmedik karşıdaki davranışları dahi uygun bir dille ifade eden gayet yeterli bir birey haline gelmiş olur.